Elimde tamamen karışık bir iskambil destesi var. Şu şekilde hızlıca bir kere göstereyim. Ardından desteği bir kere daha karıştırarak seyirciye rastgele bir kart seçtireceğim. Örneğin bu kartı seçmiş olsun. Kupa 7 bizim seçilen kartımız. Bu kupa 7'yi numara esnasında görmüyoruz tabii ki ama şu an önümde bir seyirci olmadığı için ben açık yapıyorum. Ardından bu kupa 7'yi alıp destenin içinde kayboluyoruz. Hatta bir kere de şöyle karıştıralım. Şimdi ise bu kupa 7'yi bulmak için uygulayacağım işlem şu şekilde. Bu kartları iki parmağımın arasında şu şekilde sıkıştırıyorum. Şuradan. Ve şimdi çok dikkatli izleyin. Bütün desteğe bir kere vuruyorum ve elimde tek bir kart kalıyor. Kalan kart ise tabii ki kupa 7. Selamlar, bu videodaki numara bu şekildeydi. Çok zormuş gibi görünse de çok temel düzeyde bir numara. Lakin temelde dahi olsa bugün bile hala aklıma geldikçe sergilemekten keyif aldığım bir numaradır kendisi. Öğrenelim bakalım. Şimdi bu numara için bilmeniz gereken özel bir teknik yok. Lakin bildiğiniz teknikleri numaranın içine yedirerek olayı daha efsanevi kılabilirsiniz. Buna örnek vermek gerekirse birincisi şu sahte karıştırmayı biliyor olmanız lazım. Bunun videosunu çekmiştim. Linkine buradan ya da açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Kart kontrol etmeyi biliyor olmamız lazım. Bununla ilgili birkaç tüyo da vereceğim şimdi. Olay tamamen kartı destenin bir yerinde kontrol edip doğru güçle vurmaya dayanıyor. Hemen anlatalım. Şimdi seyirciye rastgele bir kartı seçtiriyoruz. Örneğin Sinek 2'yi seçmiş olsun. Şu an bu Sinek 2 seyircinin elinde ve biz tabii ki bunu görmüyoruz. Seyirci Sinek 2'yi seçtikten sonra kapalı şekilde masaya koyuyor. Ardından biz de desteği onun üstüne kapatıp elimize aldığımızda şu an Sinek 2, yani seyircinin kartı destenin en altında. Bunu destenin en altına kontrol etmemiz lazım. Hiç kontrol edemiyorsanız bu şekilde destenin en altına koyup sahte karıştırma yapabilirsiniz. Bunun en basiti videoda da sergilediğim üzere şunu yaparken Sinek 2'yi gene en aşağıya çekiyorum bakın. Ardından bütün kartları tekrar üstüne sayıyorum. Kameraya baktığım için sayamıyorum tabii ki. Ama kart gene en altta kalıyor. Yani bunu hızlı yaptığınız zaman emin olun hiçbir şey görünmez. Ama kartın birini ters döndürmeden yapın. En alttaki kartın yeri hep aynı kalır. Tuttuğum kartları çekerek başlıyorum karıştırmaya. Böyle biraz da karman çorman bir havaymış gibi bir şey vermeye çalışıyorum tamamen nizami olmaması için. Sokakta bu karşınızdaki kişinin kafasını daha çok karıştırabilir. Yani şöyle yapın.
Bunu sonsuza kadar uzatabilirsiniz. Saçmalayabildiğiniz kadar saçmalama hakkınız var. Bırakın kartlar dökülsün. Ondan sonra bunları koyun yere. Bu dökülen kartları toplayın. Destenin üstüne koyun falan. Hani sanki desteği çorba etmişiz gibi. Lakin kart hep en altta. Bundan ziyade her seyircinin kartı tekrar karşıda, bir tık daha üst levelini göstermek gerekirse herhangi bir yerde dur demesini istedik. Burada dur dedi. Kartını buraya koydurduk. Bu kartı koydurduktan sonra serçe parmak kırılması yaptık. Bunu da anlatmıştım şu videoda. Serçe parmak kırılması yaptık. Ardından desteği üstüne kapattık. Şu an üstteki paketin en altında seyircinin seçtiği kart. Bunu da keserek en aşağıya getirebilirim. Ama ondan da ziyade bu serçe parmak kırılmasındayken üstteki paketi alıp swing cut'la ikiye bölüyorum. Sol elimde kalan paketi en alta veriyorum. Konuşamadım lan. Sol elimde kalan paketi en alta veriyorum. Ardından en alt paket, orta paket, üst paket derken kartı gene en altta kontrol ettim. Daha basit bir anlatımla seyirci kartını buraya koydu. Serçe parmak kırılması yaptım. Seyircinin kartı karon bu arada. Serçe parmak kırılmasını yaptım. Ardından desteği üstüne kapattım. Sonrasında ise üstteki parçayı kaldırdım. Swing kapattım. Bunu da buraya koydum. Orta, üst, alt diyorum ve kartı en aşağıya çekmiş oluyorum. Olay bu. Bir şekilde kartı en altı kontrol ediyoruz. Bu gösterdiklerimden hangisini kullanmak istediğiniz size kalmış tamamen. En altta kontrol ettikten sonra aslında numaranın büyük çoğunluğunu tamamlamış oluyoruz. Şimdi olay şu. Desteği nizami bir şekilde, yani dağınık olmayacak. Şu şekilde yanlardan üstlerden toplayıp bir bütün haline getirdik. Ardından parmaklarımızı şu şekilde yumruğunuzu tutun. İki parmağı kaldırıp açın. Kartları bu şekilde tutmamız lazım. Bu şekilde olmaz. Bu şekilde. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz ama karşınızda bir seyirci varsa ona yaptırmanız çok çok daha etkileyici kılar olayı. Elleri, parmaklarını bu şekilde yap diyerek seyirciye gösterin. Ardından seyirci yaptıktan sonra kartları yerleştirip kapattırın. Sık kartları deyin. Çok sımsıkı sıktırmaya çalışmayın. O da sıkmasın. Çok gevşek de bırakmasın kartları. Doğru şekilde kartlar durabileceği kadar ne çok sıkı ne çok gevşek bir ayarda kartları tutuyor olması lazım. Şimdi olayın hikmeti şurada arkadaşlar. Bu desteğe vurduğumuz zaman üstten aşağıya doğru vuruyoruz. Çok yavaş yapacağım, dikkatli izleyin. Olay aslında bu. Şu an elimde iki kart kaldı ama tabii ki vurmadığım için. Şöyle düşünün. Kartları tutuyoruz. Aslında burada bizim tuttuğumuz sadece iki kart var. En üstteki kart ve en alttaki kart. Bu kartların arasındaki kartlar zaten oynamaya çıkmaya müsait kartlar. Yani asıldığım zaman gelebilecek kartlar. Biz bunu asılarak değil de vurarak çıkartıyoruz en üstteki ve en alttaki kart haricinde olan kartları. Yani desteği şu şekilde yakaladığınızı düşünün. Ben bunu bıraktığım an gene elimde iki kart kalacak. En üstteki ve en alttaki.
Yani olayın aslında esrarengizmiş gibi görünen tarafı bu kadar basit. Kartları tutturduğumuz zaman en üstteki ve en alttaki kart haricini zaten tutmuyoruz biz şu an. Verdiğimiz baskının arasında kalıyorlar. Bu da çok ufak bir vuruşla aradaki kartların fırlamasına neden oluyor. Çünkü o kartlar sağlamda değil. Sağlamda olan tek kart en üst, tek kart değil, iki kart en üst ve en alttaki kartlar. Ben buna vuruşu yaptığım zaman kartları üstten vurduğum için üstteki kartın da sağlamlığını bozmuş oluyorum. Yani ben zaten şu kartı asılıyorum. Bakın şu an en alttaki kart şu parmağımla hala kontakta olduğu için kayıyor. Ben buna hızlı bir vuruş yaparsam eğer sadece en alttaki kart kalacaktır parmağımda. Şu an vuruş yapmadığım için birden fazla kart kalıyor ama işin mantığını anlatmaya çalışıyorum size. Bu tabii ki öğrenilecek bir şey değil aslında. Ben size şu an nasıl yapıldığını gösterdim. Sizin bunu çalışarak, pratik yaparak temelinizi oturtmanız gerekiyor kas hafızanıza. Ardından tutuş yaptıktan sonra karo en altta bir kere vuruyoruz ve elimde tek bir kart kalıyor, karo. Gördüğünüz gibi aslında inanılmaz basit bir numaradır kendisi. Ama çok zormuş gibi, imkansızmış gibi görünüyor. Çok güzel, havalı görünüyor. Bilmiyorum, ben bu numarayı sergilemekten her zaman keyif alıyorum. Sadece <laughs> morarmamaya dikkat edin. Seyirci bu kartları tuttuğu zaman aşırı sıkı tutarsa vurursunuz vurursunuz desteği hiçbir şey olmaz. Çok gevşek tutarsa vurduğunuzda tüm kartlar düşebilir. O yüzden onun ayarını seyirciye tutturabileceğinize inanıyorsanız seyirciye tutturun. Ama kendiniz yapmanız daha sağlıklı, seyirciye yaptırmanız daha etkileyici. Arasındaki kararı sizin vermeniz gerekiyor. Bunu tuttuktan sonra vuruş açınızı da dediğim gibi çok yavaş olmaması lazım, aşırı hızlı olmaması lazım. Bunu kendiniz deneye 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 çözebilirsiniz. Çok zor bir şey değil. Hani bir yarım saat, bir saat oturup uğraşırsanız numarayı çıkarabiliyor olursunuz. Bugün gene çok kolay olmasına rağmen etkileyicilik yönünden oldukça doyurucu olduğuna inandığım bir numara paylaştım sizlerle. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım sergilerken eğlenirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.